Einstein Torunları kanalından herkese merhabalar. Benim biliyorsunuz ki Babalar Günü'ne çok az bir süre kaldı. Bu için size çok tatlı bir e, babanıza yapacağınız sürprizi göstereceğim. Bunun için gerekli malzemeler: bir sürpriz yumurta, özel bir fotoğrafınız, bir tahta çubuk ve biraz da sıcak su var. Şöyle hemen bırakalım ve yapımına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk önce şu sürpriz yumurtamızın ambalajını dikkatli bir biçimde açalım arkadaşlar. Şöyle güzelce açalım. Evet. Şu ambalajı açtık. Bunları bir kenara koyalım. Evet. Şu çikolata kısmını da dikkatli bir biçimde açalım. Şöyle. Şu oyuncağın olduğu kısmı da çıkaracağız arkadaşlar. Bunları bir boşaltalım. İçine ise bu özel fotoğrafınızı katlayıp buna girebilecek şekilde sokuyoruz. Şöyle ve içine tekrar yerleştiriyoruz. Yapıştırmak için ise şöyle sıcak su. Çok kaynar olmasına gerek yok suyun. Evet. Tahta çubuğu bandırıp şu kenarlardan süreceğim. Şöyle biraz daha yakından göstereyim.
O fotoğrafı koyduğumuz yere o, o kapsüle sığabilecek şekilde eğer bir hediye aldıysanız onları da koyabilirsiniz arkadaşlar. Ve pazar günü de iftardan sonra ona tatlı bir şekilde hediye edebilirsiniz. Hiç tahmin etmez arkadaşlar onun içinde böyle bir hediye olduğunu. Evet arkadaşlar, yapıştırdım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ise şu ambalajın içine yumurtayı koyuyoruz. Şöyle güzelce. Üstüne de bu ambalajı koyuyoruz. Şöyle yapıyoruz. Ve kıvırıyoruz arkadaşlar. Evet, güzelce ambalajladık arkadaşlar. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, şu şekilde çok güzel bir hediye yaptık babamıza. Ee, bunu siz iftardan sonra dediğim gibi verebilirsiniz tatlı olarak. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.